Bir gelişme yok. Polis yolları tuttu. Bekliyoruz Aslı.
Keşke yapabileceğimiz bir şey olsaydı.
Sen rahat ol. Evdekileri idare et, olur mu?
Tamam Yılmaz. Dikkat et kendine.
Tamam, görüşürüz.
Buhar olup uçtular sanki. Nerede bu herif?
Cem Akman'ın arabası bulundu.
Neredeymiş?
Yeşilyurt'ta. Liman yakınında bulunmuş.
Kesin deniz yolunu kullandılar.
Olabilir. Sahil güvenliğe haber verdiriyorum. Derhal bir ekibi de limana yolluyorum. Gene de fazla umutlanmayın derim. Teknenin adı olmadan bu iş biraz zor.
Filizciğim, sana şahane bir kahvaltı hazırladım. Bundan sonra mutfak benden sorulur. Sen hiç yorulmayacaksın. Bebekler gibi bakacağım sana. Bir dediğini iki etmeyeceğim.
Senden hiçbir şey istemiyorum.
Neden böyle öfkelisin meleğim? Şu güzelliğin tadını çıkartsana. Ben içecekleri getireyim. Portakal suyu hazırladım. Çay da demlenmek üzere. Ekmeği kızartayım istersen ha?
Hayır, sağ ol. Beni duyuyor musunuz?
Sahil güvenlik, dinlemedeyiz, tamam. Tekrar edin lütfen.
Lütfen yardım edin.
Anlaşılmıyor. Frekansı değiştirin lütfen.
Nasıl yapıldığını bilmiyorum.
E, bulunduğunuz yer tespit edildi. Az sonra orada olacağız, tamam.
Kahvaltını yap, sonra dinlenirsin. Bunların hepsi bitecek. Bebeğe ve kendine iyi bakmalısın.
Bu ses de ne böyle?
Telsiz açık kalmış. Zaten doğru düzgün çalışmıyordu. Deniz havası yaradı sana. Daha da güzelleştin. Işıl ışıl parlıyorsun. Ne güzel. Öfken de yatışmış biraz.
Her şey çok güzel. Doğa insanı yatıştırıyor. Bu seyahat ikimize de çok iyi gelecek.
Ben de biraz bakabilir miyim?
Tabii bakabilirsin. Hayata dönüyorsun demek ki. Bu çok güzel.
Kolay gelsin, afiyet olsun.
Sağ olun, buyurun, hoş geldiniz.
Bu adamı burada gördünüz mü?
Sanki gördüm gibi ama emin değilim.
Ne zaman?
E, dün gece, karanlıktı, iyi seçemedim yüzünü. Yanında bir kadın vardı.
Hamile bir bayan mıydı?
Karanlıktı dedim ya, iyice göremedim. Bana kavga ediyorlar gibi geldi.
Bu adamı gördünüz mü?
Karı koca kavgasıydı herhalde.
Bu Filiz galiba.
Bakın o bayan benim kardeşim. Nasıl görünüyordu? İyi miydi?
Şu tarafa da bakın, çabuk olun.
Vallahi sıkıntılı haldeydiler. Yata da adamın zoruyla bindiler.
En azından yaşadığını biliyoruz. Yatın adı neydi?
Servir.
Serbir. Memur bey, bu arkadaşlar onları görmüş.
Öyle mi? Bu adamı gördünüz mü?
Evet, gördüm. Dün geceydi. Servir adlı yatta denize açıldılar.
Peki sağ olun. Hemen sahil güvenliğe gidip konuşalım.
Tabii.
Bu kadar hoşuna giden ne? Bir de ben bakayım. Ne oluyor Filiz? Keyiflenmenin nedeni bu muydu? Hala anlamadın mı? Benden kurtuluş yok. Hadi direnme artık, gir içeri.
Neden yaptın bunu Filiz? Neden anlamıyorum.
Cem! Cem! Cem çıkar beni buradan! Yardım edin! Cem sana diyorum çıkar beni! İmdat! Beni duyan var mı? Yardım edin! Yardım edin! Beni duyan var mı? Yardım edin! Cem çıkar beni! İmdat! Yardım edin! Beni kurtarın! Yardım edin! Yardım edin! İmdat! İmdat! Yardım edin!
Merhaba.
İyi günler efendim. Bu yattan telsizle bir uyarı aldım. Bir sorun mu var acaba?
Telsiz bozuldu. Tek sorun bu. Sizi de boşuna buraya kadar yorduk. Kusura bakmayın.
İmdat! Yardım edin!
Teknede başka kimse var mı?
Eşimle birlikteyiz.
Kendisi nerede? Çağırabilir misiniz?
Kendisi duşta. Şu anda müsait değil.
Telsizinizi onarmadan yola çıkmanız doğru değil. Bir an evvel halledin.
Elbette. İlk işim bunu halletmek olacak.
Geçmiş olsun. İyi yolculuklar.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Gidelim kaptan.
Boşuna bağırma, adamlar gitti. Sana güvenmeye devam edeceğim. Ama eğer tekrar böyle bir şey yapmaya kalkarsan, külahları değişiriz meleğim. Hani o çok sevdiklerin var ya, onları unutma. Her şey bir telefonuma bakıyor. Bu işte şakam yok. Onların yaşaması sana bağlı.
Söz veriyorum. Bir daha yapmam. Lütfen. Kimseye zarar verme.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.